Selam arkadaşlar, bugün Minecraft Survival'ın altıncı bölümüyle karşınızdayım. Bugün önceki bölümlerde yaptığımız gibi herhangi bir yapı veya bir çiftlik yapmayacağız. Bunun dışında gideceğiz, etrafımızı keşfedeceğiz. İlk amacımız bir köy bulmak olacak. Orayı güzelce bir yağmalayacağız, hiçbir şey bırakmayacağız. Ee, belki bunun dışında e, çeşitli yapılar da bulabiliriz. Belki yağmacı kulesi buluruz, e, çöl falan bulursak piramit bulabiliriz belki. E, o zaman hemen hiç vakit kaybetmeden yolum gitmeye başlayalım. Şu anda benim aldığım malzemeleri görüyorsunuz. Zaten demir setim. Bunun dışında demir kılıcım ve diğer eşyalarım bulunuyor. Ve yemeklerim. Bana yol boyunca yetecek kadar yemeğim var. Aslında bu keşfin amacı biraz etrafımızda neler var, neler yokmuş. Hepsini görmek, keşfetmek. Bunun dışında bildiğiniz gibi her yerde çeşitli malzemeler olabiliyor. Örneğin bambu veya orman meyveleri oluyor. Ben bunları da bulmak istiyorum. Bunlar bizim çok işimize yarıyor. Özellikle de bambu. İskele falan yapabiliyoruz. Güzel yani, işe yarayan bir, bir malzeme. Muhtemelen çok fazla yürüyeceğim. Bu yüzden buraları ya hızlandırırım ya da keserek sizlere önemli yerlerini koyarım videoya. Bu arada köy bulduk. Evet. Bildiğiniz köy bulduk. Hemen gidelim. Evimizin gerçekten çok yakınındaymış ya. Hemen burayı bir lootlayalım. Öncelikle köydeki sandıkları biraz e, toplayalım. Bu arada Iron Golem'imiz de burada. Bunlar bir şey satıyor mu? Yok, satmıyorlar. Bakalım. Abicim selam. Selam abicim. Nasılsın? Bak sandıktan alayım mı bir şey? Malzeme alayım mı sandıktan? Alayım mı? Al diyor herhalde. Abicim ha nedir? Bak hala ha diyor. Alayım mı? Bak son kararın. Tamam alıyorum abi. Bak alma diyor, çekil. Almıyorum o zaman, tamam. Tamam almadım abi, kusura bakma. Kızım abi almadık ya. Tamam, bu uyuyorken hemen şuradan alıyorum. Adam görmeden. Ben gidiyorum abi, sen uyu. Burada e, şunu alabiliriz. İşimize yarar. Başka bir şey var mı? Az zombiler çıkmış. Korktum lan. Bir anda görünce korktum bunları. O zaman hemen uyuyalım biz de. Dur şurada e, bir yerde bir yatak vardır muhtemelen. Herhangi bir evde. Şurası evet. Bak abi bak tekrar gördüm bak. Alayım mı bunu artık? Alayım mı sandığı? Alıyorum. Tamam. Oo çok güzel, çok güzel. Zümrütümüzü bulduk. İlk zümrütümüzü. Bula bir şey alabilirsek alırız. Bu arada seni kaldırmam gerek, kusura bakma. Hemen alıyorum. Ve yatıyorum, sabahleyin bu köyü lootlamaya tekrardan devam edeceğiz. Gerçekten çok güzel oldu bunu bulduğumuz. Bu arada şunları...
İkisini de hallettik. Şunları almaya gerek var mı? Alalım ya, sonuçta bedava yani. Atalarımızın bir sözü vardır. E, bilenler vardır mutlaka. Nerede beleş oraya yerleş derler. Biz de buraya yerleşsek mi acaba? <laughs> Bilemedim şimdi. Neyse hemen şuraya girelim. Burada bir şey var mı? Dayıcım, ha, zombi gelmiş. Gidin lan. Gidin buradan. Git. Ölmeyelim de. Zehirledi herifler ya. Yemeğimizi yiyelim. Devam. Her yere bir bakalım, her eve. Buraya gelmiş miydik? Aynı yer. Sonra şu eve bakmadık galiba. Onlara da bir bakalım. Yok, bakmışız. E, bakmadığım ev kaldı muhtemelen. Ha, şu ana eve bakmadım. Kim? Ha, şurada varmış. Güzel. Altın bulduk iki tane. Ekmek işe yarar. Tamam. Sandık güzel. Ha, bu arada bunu alalım. İksir masası. Evimize götürür kullanırız yani. İleride lazım olabilir. Boş yere gidip de malzeme harcamayalım bunu yapmak için. Şöyle başka ev kaldı mı diye bakıyorum. Yok. Bu arada e, seni alalım. Evimizde olmadığımız için crafting table'ımız yok. İhtiyacımız olacak. Bu arada e, bunu da almışız. <laughs> Almadığım yer e, sandım. Yukarıda bir şey yoktu sanırsam. Aynen. Biz o zaman hemen şurada birkaç tane ağaç gördüm. Onlardan bir çapa yapalım. Sonra da samanları toplayalım. Kırılana kadar toplayabildiğimiz kadar toplayalım. Zaten pek fazla ihtiyacımız yok bunlara. Şu anda e, boş yere envanterimi dolduruyor gibi hissediyorum. Fakat önemli değil. Gerekirse ileride başka köy falan bulursak atarız bunları. Bu arada hiçbiriniz mi bir şey satmıyorsunuz ya? Dayıcım sen satıyor musun? Ha? Dayı? Dayı? Satıyor musun? Satmıyor. Neyse. E, şunları da alalım. Sonra da e, tekrardan bir yola koyulalım diyecektim ki ileride tekrar bir köy var. Cidden bu kadar şans olmaz. Ciddi söylüyorum. Hayatımda ilk defa bu kadar şanslıyım. Hemen hemen burayı toplayıp oraya gideceğim. Bakalım orada ne çıkacak. Hatta bunları boş ver ya. Direkt gidelim değil mi? Hemen şuradan koşarak gideceğim. Kılıcımızı elimize alalım. Evet, sanki burası daha büyük bir köy gibi. Şuraya bakarsak burası biraz küçüktü. Burası güzel. Baya güzel bir yere benziyor. İnekler falan var. Keseriz yeriz. İlk şu evden başlayalım. Haritacı masası alalım. İş görür. Şu eve bakalım ne varmış burada. Ee, işe yarar. Aa, dur. Bunlar sanırsam neydi bunlar? Pirozon. Pek sık rastlanan bir şey değil galiba. Şuradan devam edelim. Abi normal köylerin demircisi falan olurdu ya. Bunların niye yok? Kediler var orada. Onları balıkla evcilleştiriyorduk sanırsam. Neyse şuradan devam edelim. Burada bir sandık olursa güzel olur. Ya o kadar dolaştık. Güzel şey çıkmadı ya. Hemen bunları atalım. Kaktüs kalsın. Şu an dört tane zümrütümüz oldu. Gerçekten çok güzel. İşimize yararlar. Burada sandık var. Çok güzel ya. altı tane zümrüt. Çanı da alalım.
Tamamdır. Hemen sizlere de bir bakalım. Çok güzel. İyi ki de bakmışız. Maden fırını bulduk. Bu yapımı pahalı olan bir malzeme. Zaten bilenler bilir. Hemen e, buradan devam edelim. Gel buraya bakalım. Gel, kaçma kaçma. Gel. Tavşancık. Neyse kalsın. Yakalayamadık. Hızlı koşuyor ya. Meşe ağaçları var buralarda. Koşalım bakalım, gidelim. Yol bize ne gösterecek? Hepsine bakalım. Bu arada at gördüm ya. Keşke eğerimiz olsaydı. Neyse zaten kaçmıyorlar ya, buradalar. Şurada bir inek var. Keselim, yiyelim. Kaçma. Gel. Tamamdır. Gerçekten keşif yapmak çok güzel oldu. Ee, çok güzel şeyler bulduk. Bu arada yine bir köy buldum ya. Cidden bu kadar şans olur. Bunlar ne? Bunları ilk defa görüyorum. Allah Allah. Bunları gerçekten ilk defa gördüm. Niye böyle? Kil falan mı? Neyse onları boş verelim. Keşfimize devam edelim. Şunları da alalım. Sonuçta bedava. Sandık. O eğer bulduk. Başka bir şey istesem olacakmış. <laughs> Eğer istedim. Eğer geldi. Çok iyi ya. Çok güzel şu an. Patates. Bu iyi oldu bak. Tarlamızı ekeriz. Ee, ekmek yiye yiye içimiz dışımız e, karbonhidrat olmuştu. Patates de karbonhidrat değil miydi? Aynen ya, patates de karbonhidrat. Neyse yine değişen bir şey olmadı. Yine içimiz dışımız karbonhidrat olacak. Bence buraların koordinatlarını not aldığımız bir kitap yapabiliyorsak yapalım. Bunun e, yaprak içinde galiba e, bunlara ihtiyacımız vardı. Hemen onlardan toplayalım. Evet. Tamamdır. Bu arada diğer e, başka bir köy bulursak, bir daha bir köy bulursak envanterimi boşaltmaya çalışacağım. Ve bu arada yeni bir yapı bulduk. Bu ne? Cidden bu ne? Demir yolu var. Çok iyi. Bunları kılıçla daha iyi mi alıyorduk? Hangisiyle? Tamam, kazmaylaymış. Ve alamıyorum. Aynen. Yerimiz yok. Ne atsak? Çürük et niye duruyor? Gereksiz de. Yeşil boyayı atalım bence. Evet. Alalım demir yollarını. Demir yolu çünkü işimize yarar. Burada da bayağı demir yolu var. Hepsini toplayalım. Oraya bir demir yolu bile çekebiliriz ileride. Kalan demir raylarını da alalım. Ardından yolumuza devam edelim. Ee, bu kadar şansımız varken bölümü bitirmeden devam edelim. Çünkü arda arda üç tane köy bulduk. Gerçekten çok iyi. Ve yine bir çöle denk geldik. Artık çöl sıktı ya bence. Bence başka bir yerlere gidelim. Bu arada eşek bulduk. Biz yolumuza devam edelim. Belki bir piramit bul- buluruz. Gerçekten piramit bulursak çok işimize yarar. Evet ve e, uzun bir yürüyüşün ardından şu anda bir denize denk geldik. Biraz ilerleyelim. Belki batık falan buluruz. Olmadı geri döneriz. Bence biz yavaş yavaş geri dönmeye başlayalım. Tabii nasıl döneceğiz? En ufak bir fikrim yok. E, yüzde doksan ihtimalle kaybolduk. Ve evimizi bulmak için çok uğraşacağız. Nerede bu ev? Evet, doğru yoldayız. Terakota çölümüz burada. Ve cidden çok güzel duruyor. Mükemmel. Evet, Terakota çölüne geldik. Buradan biraz malzeme alabiliriz bence. Hepsinden birer altmış dörtlük alacak, alsak diyeceğim. Bence şu e, terakotalar kalsın. İleride e, lazım olduğunda terakota toplayacağız. Şuradan geri çıkalım. Ben bu terakotaları ilk defa gördüm. Yani terakota olduğunu biliyordum oyunda. Fakat böyle bir ortamda bulunduğunu, böyle, böyle bir ortamda bulduğumuzu hiç bilmiyordum. Öğrendiğim güzel oldu. Bu arada yine acıktık.
Neyse, etleri yedikçe envanterimizde yer açılıyor. Bizim bulduğumuz köy nerede? Bu terakota çölünün hemen yakınında. Hatta e, dip dibe bir köy vardı. Bu arada Enderman sesi geliyor. Ve biz bir vagon ve yine şundan bulduk. Ne olduğunu e, bilmediğim şey. Yorumlarda yazarsanız öğreniriz. Evet, güzel. E, altmış dört artı on üç tane rayımız var. Pancar tohumu, isim etiketi, bal kabağı tohumu. Ekmekleri alalım. Şu tohumları alacağım fakat boşaltabileceğim, koyabileceğim ne var? Terakotaları koyalım bence. Ee, onun yerine pancarları alalım. Bal kabağı da kalsın. Zaten bal kabağımız var. Şeyi de alalım ya. Kılıcımı atmışım. Bunu da alalım. Sadece şeyi alsam yeter. Vagonu. Evet, vagonu aldım. Ve gidebiliriz. Evet, şu anda uzun bir süredir dolaşıyorum ve e, evi galiba bulamayacağız. Muhtemelen kaybolduk. Fakat ben yine de son bir ümit video dışında bir süre daha arayacağım. Neyse o zaman arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki survival bölümlerinde, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.